Bozlu Art Project Nişantaşı, modern heykel sanatının önde gelen isimlerinden Ali Teoman Germaner'in kişisel sergisine ev sahipliği yapıyor. Aloş adıyla da tanınan sanatçının eserleri, Türkiye'nin yakın tarihini sanatın renkleriyle özetliyor. Sergide sanatçının 1950'li yıllardan bu yana ürettiği desen, resim ve heykellerinden oluşan kapsamlı bir seçkiye yer veriliyor. Ali Teoman Germaner'in mitolojik figürlerden etkilenerek oluşturduğu görsel dil, gündemi irdeleyen metaforik bir anlatıma sahip. Eserleriyle oluşturduğu masalsı atmosferle sanatseverleri düşsel bir yolculuğa çıkarıyor. Bu eserler, Aloş'un yarım asrı aşkın bir süredir devam eden ifade arayışlarının da yansıması. Güçlü desen bilgisi ve malzemeye olan hakimiyeti onun ifade dilini daha da zenginleştiriyor. Ali Teoman Germaner'in bu kapsamlı sergisi 3 Haziran'a kadar ziyaretçilerini bekliyor. Bir tasarım okulunun daha sonuna geldik. Görüşünceye kadar hoşça kalın, hafta boyunca hep güzellikler tasarlayın.